Hünkârım, hünkârım, e, sizden bir istirhamım olabilir mi?
Olabilir Pargalı. Kim için?
Kendim için.
Kendin için. Sen on yıldır kendin için hiçbir şey istemedin benden. Tuhaf. Şaşırttın beni. Demek çok elzem bir durum hasıl oldu.
Rodos seferimiz sırasında sizin kadırganızda yol alırken bir gece bana demiştiniz ki... eğer Rodos'tan zaferle geri dönersek seni Parga'ya
Seni Parga'ya yollama sözü vermiştim. Gitmek mi istiyorsun?
münasip görürseniz hünkârım.
Münasiptir İbrahim Paşa. Lakin bir şartım var. Hemen gidip hemen döneceksin. Vakit kaybetmeden makamının gereğini yapmaya başlayacaksın. İnşallah hayalinde yaşattığın her şeyi, evinin yolunu bıraktığın gibi bulursun.
İnşallah hünkârım. Müteşekkirim. Valide Sultan Hazretlerimiz geldiler hünkârım.
Mühim bir şey mi oldu validem? Nedir bu? Kimdir bu illete tutulan kişi?
Mehmet Çelebi. Ben biricik Hatice'min bir daha aynı acıları yaşamasını istemem aslanım. Evladımın gözünün yaşını yine silemem. Bu illetin neyle nihayetleneceğini bile bile.
Ani bir karar almak istemem validem. Kimseye haksızlık yapmak gibi bir niyetim de yok. Düşüneceğim endişelerine, tasalanma sen.
Hünkârım, Şehzade Mustafa hastalanmış, ateşler içinde yatıyor.
İşte en korktuğum şey buydu. Ya Mustafa'ma da bulaşmışsa bu illet?
Allah muhafaza validem. Hadi gel gidip bakalım hemen. Aslan parçam. Ne oldu? Yakışıyor mu sana hasta olmak? Hı? Ağrın var mı? Çok mu yanıyor canın?
Validem. Küçük şehzademize de bulaşmasın, yazık.
Haklısın. Hürrem, aman Mehmet'i uzak tut buradan. Al götür.
Çok üzüldük oğlumla. Geçmiş olsun. Hünkârım, müsaadenizle.
Nesi var hekim kadın?
Geçmiş olsun hünkârım. Çok üşütmüş. Öksürük de sürdüğüm ilaçla sökülüp atılacak.
Oh çok şükür.
Bak üşütmüşsün. Yakında hiçbir şeyin kalmayacak. Mehmet Çelebi ne zaman gitti mektepten?
İki hafta oluyor. Duyunca hemen hocasını değiştirdim.
Hünkâr, Mustafa'nın ateşi düşmüş, gözü açılmış. Yarın ayağa kalkar.
Şükür. Mustafa'nın ateşlendiğini duyunca Mehmet Çelebi'den hastalık bulaşmışsa diye çok endişelendim. Biliyorsun vaziyeti iyi değil. Genç. İnşallah atlatır. Validem Hatice'nin bu izdivacı yapmasına menfi yaklaşıyor. Hatice'yle konuşmam lazım. Duyunca yıkılacak. Ne diyeceğim? Sen ne dersin Pargalı?
Hatice Sultan sizin kıymetliniz. Onun saadeti için en iyisini siz bilirsiniz hünkârım. Hatice Sultan huzura kabulünü bekler hünkârım.
Hünkârım, beni görmek istemişsiniz.
Gözümün nuru Hatice'm. Seni her daim mutlu görmek isterim.
Bugün öyle bir haber aldım ki üzüldüm. Mehmet Çelebi ince hastalıktan muzdarip. Bu illeti ne zaman yener bilinmez. Lakin ben iyileşmesi için her şeyi yaptıracağım. Bu yüzden düğünü biraz erteleme kararı aldım. Meraklanma. Hastalığını yener yenmez size muhteşem bir düğün yaptıracağım. İbrahim,
Hünkârım.
Piri Paşa'ya haber gönderdim. Yarın geliyor. Ne karar verdiğimi merak etmiyor musun?
Hatice Sultan'ı biraz üzgün gördüm ama...
Onun yüzünü güldüreceğim elbet. Hem ona hem kendime söz verdim.
Babam geldi.
İyileşmiş mi benim aslan parçam?
İyileştim. Kalkmak istiyorum yataktan.
O kadar da değil. Oo.
Bak işte ben yendim.
Aferin aslan parçası.
Mustafa maşallah.
Validem.
Ben gidiyorum. Aslan parçası. Sen de istirahate devam.
Bugün müsait olduğunda görüşmek isterim.
Bir ara uğrarım yanına validem. Lakin önce Piri Paşa ile mühim bir toplantım var.
Öyle mi? Hayırlısı.
Çelebi için hepimiz çok üzüldük. Lakin keşke saklamadan gerçeği söyleseydin Piri Paşa.
Hünkârım, şerefim üzerine sizi temin ederim ki ben de seferden döndüğümde durumun vehametini anladım. Zaten hazırlık yaptırdım. Hemen Edirne'ye, çiftliğe götürüp orada şifa bulması için çalışacağım. E, hekim rutubet zararlı dedi.
Âlâ. Her tedbiri alın.
Nişanları baki midir hünkârım?
Bakidir. Lakin düğün için aceleye mahal yok. Önce sıhhat gelir.
Bu havadisle Çelebi eskisinden daha sağlıklı olacaktır. Süratle iyileşecektir. Eminim hünkârım.
İnşallah.
Geldin mi aslanım?
Validem.
Çekilebilirsin Sadıka.
Hatice çok üzgün.
Biliyorum validem. Ben de bu husus için gelmiştim. Piri Paşa ile görüştüm. Mehmet Çelebi'nin sağlığı için gereken her şey yapılacaktır. Bu konuda böylelikle kapanmıştır.
Başka bir mevzu daha var konuşmak istediğim.
Söyle validem.
Dün gece Mahidevran ve Mustafa ile kalmışsın. Seni ailenle görünce şükür duaları ettim.
Mustafa için kaldım. Başka mani aramayın.
Şehzadem çok hassas bir çocuk. Ailesini ayrı görünce mutsuz oluyor. Bugün perşembe, mübarek gece. Görevini ihmal ettin kaç zamandır. Mahidevran'ı has odana davet et. Şimdiye kadar sabırla bekledi cezasının bitmesini. Ama artık günah aslanım.
Bu mevzuyu kapat validem. Hayatıma karışmayın.
Ailemi korumak benim asıl vazifem. Validen olarak istiyorum bunu. Yapmazsan hakkımı helal etmem sana.
Mehmet.
Biz size hasret kaldık. Kapılarda bekler oldum. Yüzünü görmek nasip olsun diye. Şehzade Mustafa nasıl? Görmek istiyorum, hayır diyorlar. Çocuklar kardeşini görsün.
Mustafa'nın durumu iyi. Korktuğumuz gibi olmadı, iyi. Mehmet'i gönder, Mustafa'yı görsün.
Hünkârım, biz ne zaman görüşeceğiz? Bu gece burada bizimle kalsanız.
İşlerim var, bakalım.
Akşam yemeğini birlikte yeriz. Hazırlık yapacağım, bekliyorum.
Sümbül Ağa.
Hünkârım.
Hünkârım, bu saadeti o kadar çok bekledim ve dua ettim ki.
Hünkârım.
Canınızı sıkan bir şey mi var hünkârım?
Yok Pargalı. Hava almaya çıktım, bunaldım içeride. Sen neredeydin? Seni aradım, yoktun.
Çarşıya gittim hünkârım. Parga'ya gidiş için hazırlıklar yaptık. Geldiğimde meşgul olduğunuzu anlayınca rahatsız etmedim.
Ne vakit gidiyorsun Parga'ya?
Siz ferman buyurursanız yarın yola çıkarım.
Niye acele ediyorsun Pargalı?
Siz hemen git hemen dön diye buyurmuştunuz o yüzden. Ama münasip değilse
Münasiptir. Bir an evvel git, dön.
hakkınızı helal edin hünkârım. Gidip de dönmemek var.
Döneceksin Pargalı. Dönmezsen hakkımı helal etmem.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, izninizle çok mühim bir şey söyleyeceğim.
Bekle.
Hünkârım, ben Pargalı Rum balıkçı Manolis'in oğlu İbrahim. Manisa'da Serdes Dağı'nda avda tanıdığınız Saruhanlı çiftliğinin kapı kulu İbrahim. Size bu mektubu beni layık gördüğünüz bütün rütbelerimden, mevkilerimden azade olarak yazıyorum efendim. Aileme yaptığım bu yolculuğa çıkarken onların beni emanet ettikleri devlet-i aliyenin bana verdiği yüce imkanları zarar görmeden sadakatle iade ediyorum. Hünkârım, bu menzilden dönmeyeceğim. Çünkü yüce sarayınızda bulunduğum her an benim için artık tarifi imkansız bir keder vesilesidir.
Hatice Sultan'a duyduğum derin hürmet ve alaka beni çaresiz kılmıştır. Onun yaşadığı hüzünlere çare olamamak, acısına uzaktan seyirci kalmak ölümden beter. Hünkârım, vazgeçtim kendimden, rütbemden. Bağışlayın. Hatice Sultanımın gözünün yaşına istikbalim feda olsun.
Hünkârım, kötü haber mi var?